Tarih boyunca kimileri Tahmis Han olarak andı, kimileri Emin Han, kimileri Hasırcılar Han ve sonunda günümüze Yeni Han adıyla ulaştı. İstanbul'da kahvenin ilk kez kavrulduğu yer olarak nam saldı, Tahta Ölü Kale'de farklı medeniyetlerden birçok misafir ağırladı, Eminönü'nün ticaret hayatına yıllarca ev sahipliği yaptı. Mısır Çarşısı'ndan daha eski ama kendi kaderine bırakılmış bir miras. Ve bir gün Eminönü'nün daracık sokakları arasında dolaşan bir iş adamı bu tarihi güzellikle göz göze geldi. İşte o an hanın kaderinin değiştiği gün oldu. Tarihi handan geriye kalan yıkık dökük duvarlar sanki binlerce yıllık tarihi sırları korumaya çalışır gibi hala ayakta duruyordu. Hanın aslına ve özüne sadık kalmak için Beta Gıda tarafından sanat tarihçileri, mimarlar, İstanbul Vakıflar birinci Bölge Müdürlüğü danışmanlığında üstün bir özenle çalışmalar başladı. Günümüzde kullanılmayan son derece zahmetli özel tahta iskeleler eser zarar görmesin diye kuruldu. Hanın en büyük metrekareli kısmındaki tarihi doku zarar görmesin diye zemin özel bir camla kaplandı. Mevcut yapıya yük bindirmemek için çatı taşıyıcı kolonlar üzerine inşa edildi. Yağmur suyu tarihi binaya zarar vermesin diye zemine bakır borularla indirilerek yağmurun tahliye edilmesi sağlandı. Han içindeki tarihi atmosferi bozmamak için açılır kapanır hareketli cam sistemi tercih edildi. Her detay o kadar ince ince çalışıldı ki hanın restorasyonu tam dört buçuk yılda tamamlandı. Restorasyonun tamamlanmasıyla tarihi gizemler de ortaya çıktı. Kahvenin ilk kez kavrulduğu düşünülen gizli kahve fırını tekrar gün yüzüne kavuştu. Hanın derinliklerinde yeraltı tüneli bulundu. Bu tünelin İstanbul'un altını birbirine bağlayan yüzlerce gizli tünelden biri olma ihtimali restorasyonu daha da değerli hale getirdi. Restorasyonun ardından sıra hanı yeniden insanlarla buluşturmaya gelmişti. Hanın mimarisine ve tarihi dokusuna zarar verilmeden çeşit çeşit dükkanlar açıldı. Bugün Beta Yeni Han ismiyle anılan bu miras, taş duvarlar arasında tarihi bir atmosfer içinde geçmişe doğru bir yolculuk yapmak isteyen herkesi bekliyor.